Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün güne pek iyi başlamadık.
Kedi arabaya bindi.
Gel, gel kızım. Gel buraya gel. Arabaya bindi vallahi. Yavrulardan bir tanesi, sahiplendiğimiz kedi yavrularından bir tanesinin arka ayakları tutmuyor. Sabah hiçbir şey yoktu. Kadir şuraya koysana oğlum, bir gösterelim. Şimdi veterinere götürüyoruz.
Dur oğlum dur.
Kedi köpek hastanesine götürüyoruz. Bakalım ne olmuş. Hep beraber göreceğiz. Gitmişken de diğer yavru kedileri de götürüyoruz. Belki onların da aşıları vardır. Aşılarını yaptırabiliriz. Şu siyah olanın bakın arka ayaklar tutmuyor. Sürüyerek gidiyor, görüyor musunuz? Dün bir şey yoktu. Sabah hiçbir şey yoktu. Yani bir yerden mi düştü? Annesi üstüne mi yattı? Ne oldu bilmiyoruz yani. Şimdi onları götüreceğiz. Şunlara bak, şunlara bak. Kadir bak bak. Ta buradan çıkıyor, görüyor musun? Hemen alıp götürelim Kadir bunu. Belki acil bir şey vardır. Gerçi Kadir bu böyle iyileşmezse bunları yürüteç yapıyorlar değil mi? Aynen. Hemen götürelim de bir tedavisini yaptıralım. Anneyi de götürelim.
Anneler bir yanında dur.
Hepsini aldık. Şimdi götürüyoruz. Hadi bakalım. Kadir şunu bir al istersen <laughs> buradan. Yolculuğa böyle devam edemeyiz. Anneleri arabayı araştırıyor. Al oğlum şunu. Dur. Bunlar da bu acayip hareketli ha. Bak çıkmaya çalışıyorlar. Evet, yolculuğumuz başladı.
Gel buraya.
Anneleri karton kutudan çıktı. Bir de Kadir bunlara bugün şey alalım. Sağa sola götürmek için hani sepetler var ya, el sepetleri.
Evet.
Onlardan alalım.
Tamam.
Hadi bakalım. İnşallah bir şey olmamıştır. Evet, kedi kartonda durmuyor. O yüzden yuva alacağız. Abi kırmızı olsun. Değil mi Kadir?
Ama o çok büyük baba. Şu küçüklerden alsaydık ya.
O ne kadar büyük? Oğlum bunlar da aile. 5 kişilik aile bu.
Yani doğru diyorsun. Gerçi büyüyecek yavruları da.
Aynen. Bu ne kadar?
75 lira.
<clears throat> Oluru bize.
70 lira.
70 lira. Tamam, alalım onu.
Zaten çok eski fiyatı, mükemmel bir malzeme.
Tamam. Hemen içine koyalım bakalım abi onu.
Tamam. Getirelim gel.
Paris gel. Gel.
Sonra da yazdı ya.
Gel kızım. Gel. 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 Gir bakalım içeri. Kadir yavruları da getir. Yavruları da var.
Aa.
Bir tanesinin arka ayakları tutmuyor da şuraya kliniğe getirdik. Hayır.
Diğerlerini de istiyor da o yüzden. Ne yapıyor? İçiyor mu?
İşedim Kadir, işesin.
Kedi.
Hangisi?
Siyahlı.
Tamam koy. Ha, tamam işte 10 numara. Al. Bir saattir uğraşıyoruz arabada ya.
Vallahi böyle olmaz abi zaten. Mahvolur abi.
Evet çok güzel. Kadir güzel oldu değil mi bu? Böyle.
Güzel oldu. Daha rahat yapacağım.
Neyse kedilerin bütün malzemesini alırsın artık yavaş yavaş. Oyuncaklarıydı, yuvasıydı. He?
Ya önce şu siyah kedimiz bir iyileşsin de.
İnşallah kötü bir şey yoktur.
İnşallah.
Zonguldak Madenci Anıtı. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Ha?
Bir şey mi oldu?
Yok yok, ön tarafa yatıyor ya, öne baskı yapıyor falan.
Evet, kliniğe de geldik. Zonguldak Veteriner Kliniği. Bayağı da büyük bir yer. Bakalım hayırlısı inşallah. Evet hocam, bu röntgen herhalde değil mi?
Bu röntgeni travmaya bağlı omurilikte kırık düşündük. Yani aniden olduğu için felç durumumuz.
Evet. Hı hı.
Şu an herhangi bir travma belirtisi veya kırık bulgusu göremedik.
Evet.
Yine aynı şekilde VD çekiminde de öyle. Şüphelendiğimiz olgu yumuşak doku hasarı.
Evet.
Yumuşak doku hasarı. Ona yönelik tedavimiz başlayacak. Takip edeceğiz. Biraz takip edeceğiz. Ondan sonra herhangi bir sonuç alamazsak Ankara'ya sevkini gerçekleştireceğiz.
Ne kadar mesela? Ne kadarlık bir takip hocam?
Yaklaşık bir hafta falan bir takip süremiz olacak. Bu süreçte ayaklarda şu an hiçbir his belirtisi yok.
Yok.
Dolaşım yok.
Evet.
Dolaşıma yönelik bir tedavi başlayacağız. Bu süreçte iletişim içinde olacağız.
Hı hı.
Takip edeceğiz. Yavrularda bu ani felçler yumuşak dokuya bağlı olarak en ufak travmada karşılaşıyoruz.
Olabiliyor mu?
Bakalım onun durumuna göre tedavimizi şekillendireceğiz.
Tamam. Bugün yapacağımız bir şey var mı? Tedavi burada iğne falan bir şeyler var mı?
Tabii ki bugün enjeksiyonlarımız yapılacak.
Hı hı.
Özellikle sinirleri uyarıcı, dolaşımı hızlandırıcı enjeksiyonlarımız yapılacak.
Tamam. Ben de yapabilirim yani. Bana da verecekseniz.
Size enjeksiyon olarak değil, hap olarak destekleyeceğiz. Çünkü enjeksiyon yapmanız çok uygun olmaz.
Hı hı.
Onun dışında vitaminler verilecek.
Hı hı.
Durumunu takip edeceğiz.
Tamam hocam. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Sağ olun.
İnşallah şu hastamız iyi olacak.
İnşallah hocam.
Tamam. Aferin sana.
Baksana ya.
Arkasını almaya çalışıyor ama yapamıyor bir türlü. Hocam bunu kaslar şeyde şuralarda can var gibi. Yani değil mi? Şuralarını mesela hadi çeker misiniz? Şuralarında. Mesela şuralarını oynatabiliyor.
Yani alt kısımda hiç his yok.
Alt kısımda yok.
Üstte de yani üst kısma buraya geldiğinde hafif bir belirti var.
Evet. Üstte birazcık var. Öyle bile çok hareketli. Yok ki hayvan bir şey de diyemiyor ki. Düştüm desin. <laughs> Başka bir şey başıma geldi desin. Onu da diyemiyor. Yazık. Çirkin.
Antibakteriyel tedaviye başlayacağız.
Hı hı.
Yavrular da güvenli olduğu için şurup olarak vereceğiz.
Evet.
Tadını sevmiyorlar genellikle. Onun dışında sinirleri uyarıcı enjeksiyonlarımız olacak. Bu biraz yakacak, tepki verecek.
Hı hı.
Yani
Evet.
Sakin ol.
Hocam o sinirleri uyarıcı olan iğneyi bir defa mı kullanacağız? Yani başka kullanmayalım mı?
Kortisondur o. Onun hapını vereceğiz size.
Evet.
Hap biraz daha uzun süre kullanımda daha etkili.
Tamam. Hapı daha mı etkili?
Hapı biraz daha etkili. Hem daha güvenli yavrularda.
Tamam. Tamam.
Hapına başlayacağız.
Yani iğnesi daha etkiliyse alabilirim yani. Deri altı ben de yapabilirim.
Yok. Hapı daha güvenli ve etkili.
Tamam. Şu an tedavimiz bitti. Doğru mu hocam?
Evet, tedavimiz bitti.
Bir hafta falan bir kontrol edeceğiz.
Vitamin tedavimize başlanacak. Onun da tromboembolizme karşı bir enjeksiyonumuz yapıldı.
Hı hı.
O takip edilecek. Ama yavrularda dediğim gibi kalıcı olabiliyor felçler.
Hı hı.
İnşallah geri dönüşümdür. Bir 4-5 gün takip edeceğiz. Sonuç alamazsak Ankara'ya, hocalarımıza, üniversiteye sevk edeceğiz.
Ankara'ya gönder. Tamam.
Durum bundan ibaret.
Peki hocam bunların sevkini mesela biz kendimiz mi götürüyoruz yoksa bunun sevk işlemini siz de yapıyor musunuz?
Hasta sahibi ilgileniyor konuyla.
Hı hı.
Tamamen özel bir klinik olduğumuz için biz sadece iletişimde olduğumuz bazı hocalar var. Onlardan rica ederiz veya tanıdık birileri bulmaya çalışırız.
Hı hı.
O şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bazı hasta sahiplerine yardımcı olabilirken bazılarına olamıyoruz. Ama elimizden geleni yaparız hastamızın iyi olması için.
Hı hı. Tamam. Hocam çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Elinize sağlık. Sağ olun.
İnşallah iyi olurlar. Çok geçmiş olsun.
İnşallah. Sağ olun. Devreye geldim. Arabamı otoparka koydum. Balık alacağım arkadaşlar. Devreğin en ünlü balıkçısı. Balıkçı Hüseyin.
Cengiz hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Sağ ol kardeşim, sen nasılsın?
İyi. Karadeniz hamsi.
Evet.
Çay içelim abi.
Tamam kardeşim.
İstavrit. Hamsi. Mezgit. En sevdiğim. Palamut. Somon. Evet, burası da Devrek'in tarihi simitçisi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ve aleyküm selam.
Abi kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim. Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Simit alacağım.
Simit alalım. Sıcak.
Ne kadar simit?
1,5 TL.
10 tane alayım abi.
Yola falan gidecek mi?
Yok, yakındayım zaten.
Sıcak çıkacak.
Şunlar şey mi?
Katmer ya da kete dedikleri.
Katmer.
Evet.
Bir tane de katmer alayım.
Bir tane de katmer verelim. Sade, beyaz peynirli, haşhaşlı.
Bunlar sabah çıkanlar mı?
Yok sabah değil de bir haliyle biraz soğudu bunlar.
Anladım. Olsun, önemli değil. Zaten ben bunları şeye atıyorum. Dolaba atıyorum.
Öyle mi?
Sabahları iki tane iki tane çıkartıp yiyoruz yani.
Tamam o zaman.
Tamam. İlla sıcak olmasına gerek yok.
Evet.
Bu bizim pekmezle yapılan tarihi simitimiz. Doğru mu?
Pekmezli simittir Devrek'in.
Evet. Yurt dışına da gidiyor buradan bu simit. Doğru mu?
Yurt dışına, Türkiye'nin her yerine, gelen misafirlere herkes götürüyor bir şekilde.
Çok güzel. Ben de bittikçe böyle alıyorum, atıyorum dolaba. Oradan çıkartıp sabah kahvaltısında güzel oluyor.
Evet, şimdi neli veriyoruz?
Bir tane de katmer alalım. Şunu.
Sade.
Evet, sade.
Sade.
Yok yok. Susamlı olan ha.
Evet, balığın yanından marul almaya geldim. Sürekli alışveriş yaptım ablam. Abla bu gül biber diye geçiyor değil mi? Acı gül biber. Turşusu. Turşu olarak yapıyorsun. Sabah kahvaltısında da güzel olur. Soslu mu yapacağım bunu yoksa normal aynı normal turşu kurar gibi de kurabiliriz değil mi?
Arzuna göre.
Tamam. Şunu alayım. Şu ne kadar geliyorsa şunu alalım. Bakayım. Oh, mis gibi de koktu. Bir tane bir salkım şundan koyalım. Ispanakların küçükleri çıkmadı değil mi?
Yok, daha gelmedi onlar. Bunlar
Gelmişken her şeyimizi alalım, öyle gidelim. Evet arkadaşlar, bir de şöyle malak sucuğu aldım. Mis gibi kokuyor. Daha yeni yapmış arkadaş. Malak sucuğu, manda sucuğu 10 numara olur. Kesinlikle tüketmenizi tavsiye ederim. Hem sağlık açısından hem de damak zevki açısından mutlaka malak manda sucukları alın. Bir deneyin. Yani hiç yoktan bir deneyin. 10 numara oluyor. Malak eti, manda eti 10 numara oluyor. Bunu da unutmayın. Mis. Mis vallahi mis. Bugün toplamış olduğumuz bir 55 adet besilik dana buzağlar var. Hem bu buzağların çekimini yapacağım. Hem de daha yeni getirdik buzağları. Bir saat, 1,5 saat falan oldu ahıra koyalı. Hemen bir müşteri geldi Balıkesir'den. Sözleşmiştik. Bu tarafta da işi vardı. Yeni toplamış olduğumuz buzağlara şimdi bakacak. Beğenirse o buzağları onlara vereceğiz. Beğenmezse başka bir müşterimize vereceğiz. Bakalım buzağları, bu haftaki buzağları beğenecek misiniz? Müşteri de şu an hemen benim arkamda. Şöyle aynadan doğru göstereyim. Belki görürsünüz. Gözüküyor mu? Herhalde gözükmüyor. Kırmızı arabayla geliyor. Şimdi buzağlarımızın başına gidelim. Pazarlığımızı yapalım. Beğenirse pazarlığımızı yapalım. Beğenirse mallarımızı yükleyelim. Balıkesir'e gönderelim. Beğenmezse de Allah kerim, Allah büyük. Aldıran Allah sattırır. Başka bir müşterimize bakarız. Başka bir müşteri bekleriz. Hep beraber şimdi yeni getirdiğimiz hayvanlarımızı bir görelim. İsmail abi tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Cengiz Bey.
İsmail abi de Balıkesir'den geliyor.
Evet.
Kendisi besici. Doğru mu abi?
Doğrudur.
Çocuğu herhalde okula bıraktın.
Evet.
Nereye başladı? Allah nasip ederse.
Kız Eskişehir, oğlan Kocaeli'de üniversiteye bıraktık.
Kız Eskişehir'e. Oğlan da Kocaeli'de üniversitede.
Evet.
Tamam. Eskişehir'de de dostumuz var biliyorsun. Orhun Topkaya.
Doğrudur.
Bir sıkıntı, herhangi bir şeye ihtiyacı olduğunda Direktmen bizimle de irtibata geçebilirsin. Biliyorsun öğrencilere ben ayrı bir önem veriyorum abi.
Doğrudur.
Üniversite öğrencilerine.
Doğrudur Cengiz Bey. Doğrudur Cengiz.
Mesela bu YouTube'dan gelen gelirler üniversite öğrencilerine dağıtıyoruz.
Ne kadar güzel. Ben bunu bilmiyordum. Çok memnun oldum.
Evet, bundan bir kuruş para almıyoruz.
Sizin adınıza da çok sevindim. Allah razı olsun.
Ben de geldiğin için ayaklarına sağlık abi. Gel bakalım bir mallarımıza bakalım. Bugün 3 arabayla gelmiş bizimkiler. Niye 3 arabayla gelmişler? Herhalde mallar ili galiba. Mal indirirken yetişemedik arkadaşlar. Gerçi dışarıda çıkartırız. Burada mallar pek kendini belli etmiyor ama. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Hoş bulduk.
Ağam hoş geldin.
Vay kardeşim bile gelmiş be.
Cengiz abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi hoş geldin.
Bartın'ın en hızlı taciri. Emrah nerede Emrah? <laughs> Evet, bu haftaki mallarımız. İsmail abi gel bak bakalım abi. İsmail abi sen kaç tane istiyorsun?
Ben 40 tane alacağım.
40 tane. İçerisinden seçmece yapabiliriz senin için, tamam mı? Normalde seçtirmiyoruz. O şekilde veriyoruz. Topladığımız şekilde. Sen yabancı değilsin. İçerisinden seçmece alabilirsin abi. Hangisini beğeniyorsan beğenmediklerini söyle. Hangisini beğeniyorsan onları verelim sana.
YouTube'a geçmiş ya.
He?
YouTube'da geçmiş.
Niçin? Çobanı atmadılar ya. Çobanı atmadılar. Çobanı... Oğlum çoban eşya gibi ya. Anladın mı? Geçen ben de tokatlayacaktım o çobanı da. Sen hayvandan ne istiyorsun ya? Eşekten ne istiyorsun?
Sayalım abi gel.
Abi bak. Ben oraya geçeyim abi.
Geç.
Hayır.
Bu atlamaya ne kadar şey ya. Uzatmaya.
12, 13, 14,
Ey yavrum be. Şuna bak.
16.
Şundaki kaliteye bak.
15'i kapatıyoruz değil mi abi?
Kapatalım bunu. Saydım oğlum.
Kaç oldu?
16.
Sabah geç abi, sabah geç. Biri sabah geç. Üçüncü orada.
Sen bana bak. 21. 21. 22. 20. 24.
Şuna bak.
25.
Ey maşallah maşallah.
25. 26. 7.
Yavaş yavaş.
28. 29. 32 kilo oldu Cengiz abi.
Abi 8 tane var daha. <laughs> Abisinin 8 tane var. <laughs>
4.
Hey maşallah maşallah. Kalite vallahi kalite.
Uçurum gibi bunlar, uçurum.
Zina bunlar ya. Vallahi on numara.
Mandofon çok kalite ya.
Aynen. Şöyle iki bölmeli bir hayvan aracımız var. Rahat bir şekilde hayvanlarımız ferah bir şekilde gidecekler. Gördüğünüz gibi sıkışık da değiller. Gayet de güzel. Abi orta kapağı iyi bağladın değil mi? Orta kapağı. Tamam. Ey maşallah maşallah.
Her hafta 100-150 arası buzağı sevkiyatımız var. Güzel böyle ahırlık dana buzağı almak isteyen arkadaşlar bize ulaşsınlar. Videonun altında telefon numarası bırakıyorum. Bu telefon numaralarını arasınlar. Yeğenlerim Hayrettin ve Emrah'la görüşsünler. Ona göre gelip buradan buzağlarını alabilirler. Buzağlarımızın aşılarını yapıp gönderiyoruz. Buzağları sattıktan sonra rasyon desteği de veriyoruz. Biliyorsunuz ben iyi bir rasyoncuyum. Besi hayvancılığı konusunda gerçekten tecrübeliyim. Türkiye'nin en büyük firmalarına rasyon hizmeti, danışmanlık hizmeti veren birisiyim. Bu işin okulunu okumamış olabilirim, üniversitesine de gitmemiş olabilirim ama hayat beni bu iş için iyi yetiştirdi diyebilirim. Yani size besiden kısa sürede nasıl para kazanılacağını, bu hayvanların hangi aralıklarda, hangi canlı kilolarda neler yemesi gerektiğini çok iyi bir şekilde anlatan, uygulatan birisiyim. Hem buzağınızı gelin buradan seçin alın, hem de rasyonlarınızı bize yaptırın. Gerçekten çok memnun kalacaksınız. Bu hafta yine güzel bir buzağı satış videosunu hep beraber izlediniz. İnşallah beğenmişsinizdir.
Beni seyreden vatandaşa selam.
Muhtar da buradan selam söylüyor size. Muhtar selam söyle tüm izleyenlere.
Selam verdik bir kere.
Verdin değil mi? Tamam.
Cümleden gene selam veriyorsun.
Meşhur muhtarımızı da biliyorsunuz.
Çoban Muhtar.
<laughs>
Çoban Muhtar.
Ziraat Bankası gibi adamsın. Boş versene. Ama çobanlıktan gelme yani. Sıfırdan gelme bir adam. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Yine güzel bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videolara da beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.